Güle güle ağacımız, güle güle sana.
Ağaç gitti.
Uğurlar olsun ağaç.
Seni inşallah evinde kurarsın.
İnşallah, inşallah, inşallah. Tü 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 tü, inşallah.
Bu ne nerede?
Anne ağacımı ezmeden koysan.
Kızım yok, yaprakları hep düz düz yaptım.
Herkese günaydın. Çok oldu uyanalı. Hatta şu anda hala sabah. Benim işlerim vardı, hallettim. Serhat arabasıyla uğraşıyor. Yine bir izin günü, yine bir araba günü. Ondan sonra Arya Kuzu arabanın içinde uyuyor. Çünkü sabah ben ve Arya Kuzu biraz sabah dışarı çıktık. Süleyman da bugün geldi. Uzun zamandır soruyorsunuz Süleyman nerede diye. <laughs> Gördünüz mü? Burada arabaya şey takıyorlar. Geçenlerde Serhat almıştı ya ekran. E, radyo ekranı. Onu takıyorlar ama bayağıdır uğraşıyorlar.
Acıklarımız da başka bir yeri yok. The track with the black tea and Böyle yapıyorsun.
Oldu mu? Bir şey diyecek diyemedi. Biz kaynanamlara gideceğiz. Çünkü onlar bugün uçuyorlar. Almanya'ya gidiyorlar. O yüzden güle güle demeye, hoşça kal demeye ve de vedalaşmaya gidiyoruz onlarla. Biz de aslında gitmemiz gerekiyordu. Bu planı onlara veren bizdik. Sonra biz vazgeçtik. Giden onlar oldu. O yüzden gidelim. Derin içeride. Ben de üşüyorum. Bu arada çok yorgunum. Gerçekten çok yorgunum. Dün bayağı geç, geç uyudum. İki buçukta falan uyudum. Sabah da beşte uyandım. Nasıl? Çok güzel değil mi? Harika.
Ne oldu? Karıştı her şey.
Quality marshmallow.
Aşk ateşine ey vefasız yarim, çıkıp gelsene. Erzincan'ı yar seni seveli, bitmedi derdim, derdim sensizliğin sonu ölüm olsa da alır bu başımı çeker giderim. Erzincan'ı sana dar ederim. Yar sen.
Bu kahvaltımız hazır. Çok acıktık biz. Tabii ilk başta hemen gömülüyorsun. Çok güzel görünüyor. Arya kuzu hala uyuyor. Bayağı yoruldu dün.
Aa. Oo. Yummy, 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 yummy. Yummy, yummy.
Hı? No no şimdi verme babe. Onu yerse şey yemek yemez.
It's cold. Uy. It's coldmuş. Tamamdır o zaman. Hmm. Ha. Başka o biberlerden yiyeyim mi? Yok.
Hı? Ha, yemez.
Biber. Peynir koy biraz.
O şeyin yumurtanın bir tarafı peynir, bir tarafı değil.
Hmm.
Hangi taraf peynir?
Şu low fat, bazen low fat almışsa hiç güzel değil.
Vallahi ne bileyim ya.
Tatsız lor peyniri gibi bir şey.
Hmm.
Öbürü güzel de bu.
Hmm. Bunun içine bilsem kaymak alıp katarak güzel olur. Ha. Hı?
Kuzu.
Ha.
Kuzu tam kuzu.
Ve kim gelmiş?
<laughs> Surata bak.
Ve kim gelmiş?
Arya.
Hmm. Bak bunu da çıkarayım, ha buraya koyayım.
Hadi aşkım mama.
Hı. Gel. Gel. Bunu babaanneye ver.
Ha?
Götür babaannene ver. Neneye ver. Neneye ver. Gel burada burada.
Ne ver?
Neymiş?
Toothpaste.
Oh, thank you. Kurbanım gel öpeyim. Derin.
Kes.
Come here. Ha. Oh.
Burada biraz şey.
Gel. Bunu da bunu da halaya ver. Götür halaya ver bunu. Halaya ver.
Oh.
Tamam götür ver. Senin hediyen haladan.
Halaya ver, halaya.
Gel.
Hala.
Come bring, give it to me, Derin.
Thank you Ezgi.
Güle güle kullan.
Thank you. Kesenize bereket.
Thank you. Give me another kiss, another kiss.
Arya. Oh, you're so
Gel.
Thank you. Thank you, Ezgi. Thank you, Derin.
Güle güle kullan. Al bunu amcaya götür. Amcaya götür bunu. Hadi gel birlikte götürelim.
Come on then.
Git amca.
Amcaya ver.
Gel.
Amcaya ver.
Amca bak amca.
Say Merry Christmas to amca.
Hadi gel. Gel birlikte gidelim gel.
Ferhat bak, Fırat baksana derine.
Gel.
Say Merry Christmas.
Bak ondan utangaç.
Ay.
Hadi gel. <laughs>
Ondan utangaç.
Pis yapsana.
Utanıyor.
Say Merry Christmas. Thank you, Derin. Give kiss to amca as well.
Ha? Yes.
Hadi hug yap amcaya.
Give me a kiss.
Kış amca.
Neyse utandı. Gel dede, gel dedeninkini de verelim.
Well, thank you, Derin.
They're both so awkward. That's
Al bunu da dedeye ver.
Al da dedeye ver. Dedeye ver derin.
Getir dedeye getir. Dedeye getir. Bu ne? Heh. Yok derin bana verecek. Heh.
Come on, Derin.
Arya gel öpeyim şimdi.
Bir dede dede bir.
Sen de sadece orada dolan, tamam mı?
Oh. Oh.
Oh no, yanlış hediyeler. <laughs> We need to swap. <laughs> Yanlış paket.
Al bu senin.
Evet. Güle güle kullanın. Ben şimdi oturdum, montaja başladım. Çünkü bayağı uzun bir montaj olacak. Yani sanırım üç dört saatlik bir videoyu böyle kısa kısa kesmem gerekecek. İki part şeklinde yayınlayacağım. Ee, ama yani dün izlemiş olmuş ol dün izlemiş olmanız gerekiyordu. Çocuklar böyle. Burada. Ondan sonra kayınbabam de hazırlanıyorlar. Valizleri falan yerleştirmeye çalışıyorlar. Canım. Canım. Evet.
Özlersin.
Bir ben gitseydim sen de beni özleseydin.
De bin Fro bin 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 bin.
Bro.
Why is that there? What Mom said put it in the car.
Serhat şimdi kayınbabam gelip bırakacak. Kayınbabam, kaynanam ve de Fırat gidiyor, kaynım.
Yeah, bu araba var ya.
Ee, onları havalimanına bırakacak. Dönecek. Ben Sevtap görümcem ve çocuklar evdeyiz. Arya Kuzey ikinci uykusuna uyudu. Ondan sonra üşüyorum. Fırat, heyecanlı mısın?
Yeah.
Heyecanlı mısın? Sevtap da kafa dinleyecek on gün.
Definitely.
Benim oğlum.
Yeah, you better look at that computer, you know.
Did you close?
Pantolon. Ne oldu pantolona? Gel hala seni çişe tuttu. Bitti, gel. My pantolon.
Şey yanlış mı olmuş?
Yo.
Yok.
Yo, çok güzel olmuş, hala yapmış.
Oturttum onu and he goes, uh, no, no. Ayakta yapacağım.
Ha, evet, ayakta yapıyor oğlumuz.
Geçen sefer oturarak yapmıştım.
Oturarak yapmıyor. Ha, ha şimdi artık oturmuyor. Ayakta yapıyor.
Oturmak istemiyorum.
Çünkü okulda şey yapıyorlar, ayakta yaptırıyorlar.
Öğretiyorlar.
Hı hı. İlk başta e, tuvalet eğitimi verirken hep oturtarak verdiriyordum.
I don't know. Oh, yeah, the computer's on.
Ama sonra okulda e, çocukların kendisini independent yapması için oturtmuyorlar. Ayakta yapmalarını söylüyorlar. Derin de öyle alıştı şimdi.
Ya anahtar da şey orijinal anahtar.
Heyecan var mı baba?
He he.
He?
Heyecan. Ee, biraz var.
Biraz var ha? Berlin'e gidiyorlar. Berlin, Berlin.
Şey geçiriyor yani.
Baba sen şekerlerini bırakmışsın.
Cinnet geçirebilir.
Kız şekerimi ver.
Ya oradan aldım.
Oradan tişörü versene bana.
Kalbimi bozacak.
Hadi git hadi gene yok.
Şey nerede?
Ezgi şunu versene Serhat'a.
Deney dede o. Ya bir bak. Anne burada, hala burada.
Derin ıs bas basma. Ha ha yatıyor. <laughs> Derin iyice tut beni, kayıyorsun.
Başka bir şey kalmadı. Hadi bye.
Bye bye, görüşecek seninle.
Dave, gel al Dave.
Baba.
Berat. That's full. Hadi bye.
Hadi görüşürüz.
Oh, oh my God.
Evet. Bye. <laughs> Gülüşe. <laughs> Kendini tutuyor.
Hem huylanıyor hem
Ha aynen aynen. Muhtemelen diğerini yarın paylaşacağım çünkü eee, çok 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 aşırı kesmem gerekiyordu.
No, no, no.
Çok gürültü vardı.
You fire.
Çok güzel.
Huh?
Sen.
You say no big
Okay, it's fine, you can watch, it's okay. Just don't try anything else.
On this bed.
Is there Kesene bereket canım tekrar.
He's on the farm.
Thank you.
Güle güle kullan canım.
Thank you.
Who can find down? Who can you find down on the farm?
Oh, there was not.
The farm is in the dell and the dog is in his kennel. Şimdi Lily'nin son durumu ne?
Belli olacak yani, we just have to see if it any spread to our lungs or not.
Şimdi e, bilmeyenler varsa Lily kemik kan kemik kanseriydi değil mi?
What can you do?
Köpeklerin kemik kanserine yakalanmıştı. Ondan sonra e, bir bacağını kesmek zorunda kaldılar. İki gün sonra da kanserin gidip gitmeyece gitmediğini öğrenecekler değil mi?
Dağılıp dağılmadı.
Dağılıp dağılmadığını. İnşallah dağılmamıştır.
Ciğerlerine dağılırsa iki ila beş ay.
Çok kötü olacak yani eğer e, vücut, vücuduna yayıldıysa eğer e, iki ile beş ay veriyorlar ve Dino asla dayanmaz. E, Lili'nin yokluğuna asla dayanmaz. Böyle köpekleri olanlar çok iyi anlar bu durumu. Hı? Dino bu evin bebeği. Sadece beni sevin diyor. Bak sevgi bekliyor hep. Hep sevgi bekliyor.
Oh,
Sen terliyor musun? Sen niye böyle kızardın?
Durmuyor.
Yeah.
Bu akşam
Bak. Mama, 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 mama,
O, o şu an sevgi istiyor e, Derin.
mama, mama.
<laughs> O onun derdi mama değil, onun derdi aşk.
sevgi ama bir tane de geliyor.
Aşkım benim artık böyle dört, dört el ayak üzerinde emekliyor böyle. Aferin sana, aferin sana, aferin.
Da. Yeah.
Well, last one. <laughs> It's okay.
Ne oldu anneciğim? Bak bak bak, hepsi de beni istiyor. Yemeğimiz hazır. Dünden kalma hindi, biraz sebze, biraz patates, biraz salata. Sanırım yirmi beş Aralık, yirmi altı Aralık'ta herkes dünden kalma hindi yiyor. <laughs> Annem de evde bir ton hindi kaldı dedi, bir şeyler yaptım. Derin böyle Arya da yiyecek en sevdiği brokoli. Yam yam. Biz eve geldik şimdi. Ha, çocuklar yolda uyudular. Onları yatırdım mis gibi. Annem de dünkü kalan hindiyle böyle karışık bir sote tarzı bir şeyler yapmış. <laughs> Onu göstereyim. Genelde böyle yirmi altı Aralık'ta herkes hindinin başka bir çeşit yemeğini yapıyor, geri kalan hindinin. Annem de Türk usulü böyle karışık e, sote tarzı bir şey yapmış. Eminim ki çok lezzetli olmuştur ama bakın sana yani bir tencere yine yemek çıktı. Dünden kalan abur cuburlar. Ben yorgunum ve yorgun olduğum zaman böyle şekerim de düşüyor. Bir açlık krizine sanki giriyorum gibi. O yüzden bir çayımı yapacağım ve um, tatlı yiyeceğim. Çünkü bence iyi gidiyorum. <laughs> İki gündür yememe rağmen, şöyle dik dursam daha belli olacak. İki gündür yememe rağmen sanki um, en azından mide fazla yok. Ve böyleyim arkadaşlar. Um, yani çok da kötü değilim kendimce. O yüzden kendimi ödüllendirip bir çikolatalı kek ve bir de çay harika olur bence. Gözlerimdeki yorgunluğa bakar mısınız? Bugün tüm gündür görümcem sağ olsun Sevsap izliyorsa tekrar teşekkürler. Hem çocuklarla ilgilendi, hem yemeğe yaptı, hem ortalıkta böyle şey yaptı, ortalığı toparladı. Ben sadece video montajladım. Çünkü bayağı uzun videoydu. İki tane parta çevirdim. O yüzden teşekkür ediyorum onun için. Bana da bu şansı verdi. Yorgunum. Hala dünden kalma yorgunluk var. O yüzden ben de artık dinleneceğim. E, sen ne yaptın anne bugün?
Ben kalktım, fırınımı temizledim, buraları temizledim. Siz yoktunuz, içeri sizdi. Sizleri özledim, özledim. Ondan sonra yemek yaptım.
Ne güzel kafayı dinledin. Keşke sen çocukları götürsen de ben de kal.
Ondan sonra dükkana yemeğe götürdüm, geldim, film izledim. Yani zaman geçmedi. Derinsiz zaman geçmiyor.
Ama ortalık mis gibi olmuş. Zaten mis gibiydi de belki sildin süpürdün ha?
Ağacı kaldırdım, ortalığı topladım.
Ağaç gitti. Evet. Evet arkadaşlar. Um, bizden de bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.